Duydum ki beni sormuşsun. Nasılım, ne haldeyim diye. Merak etme, ben iyiyim. Bıraktığın gibiyim. Ölüden farksız diriyim işte. El alemin dilinde deliyim. Çoluk çocuğa oyuncak gibiyim. Biraz dertli, azıcık da kederliyim. Sensizliğin orta yerindeyim. Merak etme, ben iyiyim. Geçinip gidiyorum işte. Bir yanım kör, bir yanım topal. Elimi ayağımı çektim işten. Hayatımı koparmaya çalışıyorum. Geçmişten, hatıralardan, hayallerden, her şeyden. Aslında yaşamaya da pek kafam ermiyor ya bu gidişten. Merak etme.